Ne oldu kurudun kaldın öyle nursuz sıçan?
Ee, bana baksana sen be! Sen benim şeklime şüklüme ne bakıyorsun be? Kıvır kıvır saçlarını alıp birbirine yoldum gibi çeker düzleştiririm.
Beş duyu organımız vardır. Televizyon, radyo, müzik seti, megafon, telefon. Aa, televizyonu görüyoruz, duymuyoruz ki ya. Aman aman.
Hayır bir de bu eve getiriyorsun, bizi de ortak ediyorsun günahını.
Bilal kanka doğru söylüyorsun. Gülşen'in de iki tane kız arkadaşı gelecekti ama taksi paraları yokmuş.
Bende bir beş lira var ama.
O sonundaki F C I H T Ş K ne ya?
Şevket Bey, F C I for your information. Yani bilginize. İ H Ç, iyi çalışmalar. T Ş K, teşekkürler.
İbrahim sen benimle T Ş K mi geçiyorsun?
E adamı saymadın.
Hayır, siz az önce ne dediniz?
Herkese çay dedim.
Tamam işte.
Kime kime?
Sana, ona, bir de ona.
E bana?
E buna?
E şuna?
E kime?
Mustafa'cığım getirirsen ekime, getirmezsen...
Ben narkotik, iffetlik, fuhuşturucu ve kepazelik başkomiseri Şevket Mircan. Bu da yardımcım Mustafa Topatan.
Alo, Hamit. Hamit bana bir çay gönder. Siz bir şey istiyorsunuz mu?
Ben bir espresso alırım.
Bana bir Americano lütfen.
Americano iki olsun efendim, sütü yanında lütfen.
Ben de lütfen bir ice mocha istiyorum ya sütü. Lütfen light olsun, içine double koy.
Benim Americano sütsüz lütfen.
Benimki double olsun.
Kapa Hamit, kapa, kapa, kapa. Bu sipariş bizi aşar Hamit, Hamit. Ben seni sonra ararım, kapa.
La adamın hikayelerindeki isimler de tuhaflaşmaya başladı ya.
Bak şimdi Mehtap, sen Sucettin'i bilirsin.
Ne büyük laf et Sucettin.
He, o kız o. O kız. Nereden geldi aklına ya? Sidikli Sucettin işte.
Senin telefonunu kötü çıkarmaya korkuyorsun. Sana telefon alacağım. üç bin sekiz yüz çikotay, beş yüz mega cinsel, çıldıracaksın. <laughs> Kameracı. Alo Engin. He, geldim geldim içerideyim. Sen benim o beş yüz binlik spor arabayı güzel bir yere park et. Ne demek park yeri yok? O zaman git eve benim kartı al, o Maçka parkını komple alın. Ha orayı komple al, oraya park et. Yazık, park yeri olmadan olmaz. Engin hadi tamam uzatma, kapat. Engin benim şoför.
Ulan kızlara yürüyeceğiz dedin, kırk gündür yürüyoruz.
Nerede lan bu kızlar?
Ya sen İbo sen bana ne diyebilirsin ya? Koskoca Nalbant Sucukları A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Naime Nalbant'la sen aynı dili konuşabilir misin ya? E, sen benim sikletim diyesin la bir kere.
Zaten şunun şurası iftara kaç saat kalmış canım? Bahadır saat kaç?
Üç.
Kaç üç? Nasıl üç oğlum? Akşam oldu lan, emin misin?
Baba üç işte bak.
Pinti! Sen hiç merak etme. Ben sana yeni telefon alacağım. Aa. Ellemeli. yüz yirmi sekiz çikotay. elli mega cinsel. Allah... Cemalettin herhangi dört rakamı silinip kalan iki rakamı sağdan sola doğru aynı sırada yazıldığında üç basamaklı ve altı ile tam bölünebilen bir sayı belirten yedi basamaklı doğal sayıların her birini kağıda yazıyor. Daha sonra bu kağıtların tümünü bir torbaya atıyor ve babasına bu torbadan rastgele bir kağıt çektiriyor. Buna göre Cemalettin'in babasının torbadan çektiği kağıttaki dört basamaklı doğal sayının aynı olma olasılığı kaçtır? Evin yansın Cemalettin. Saçmalama lan. Oğlum herkesin yaptığını yapalım biz de işte ya. Sabah programında kaybolanı bulalım. Öğlen evlendirelim. Akşamını haberlerde öldürelim. Geceye de bunun hayatını dizi yapıp verelim millete bu ya.
Çay var çay. Çay var çay. La çay var çay çay. Oh! La çay çay.
Bakalım damat. Ee nasıl gidiyor evlilik, nasılsınız bakalım?
Vallahi ne olsun.
O ayağını indir.
Yani çok şükür.
Benimle konuşurken yayılma, dik otur, önüne bak.
Yani
Oğlum benim gözlerimin içine bak.
Adın ne senin oğlum?
Adım mı ne benim?
Evet yavrum, sana hitap edebilmek için adını öğrenmeye çalışıyorum çocuğum.
Adımı mı öğrenmeye çalışıyorum?
Ananın babanın sana koyduğu adın nedir? Onu soruyorum.
Ne bağırıyorsun dayı, duyuyoruz ya. Adım Fikri.
Sen yanındaki arkadaşını dövmüşsün yavrum.
Arkadaşımı mı dövmüşüm? İftira atıyorlar dayı. Ben kitap okuyordum. Aa dayıya sor.
Özge öğretmenin kadın bir kere ne dayısı tipsiz.
Özge öğretmen kadın mı?
Özge Hanım az önce sen dayı demedin mi?
Özge Hanım'a dayı mı dedim?
Yavrucuğum az önce Özge hocana dayı dedim.
İftira atıyorlar dayı. Özge Hoca benim dayım değil ki.
Özge Hanım'ın senin dayın olabilmesi için Özge öğretmeninin erkek olması lazım.
Özge Hoca'nın erkek mi olması lazım?
Sizin var mı böyle bir e, yurt dışına çıkmayı sever misiniz böyle pasaportla?
Hayır.
Sevmiyorsun.
Çok severim.
Ama yurt dışına çıkmayı seviyorsun.
Hayır.
Peki yani böyle yurt dışına çıkayım, seyahat edeyim istemez.
Ama olsa-
Sev.
İsterim.
Ama sevmiyorsun.
Seviyorum.
Çıktın mı hiç?
Hayır.
Daha hiç seyahate çıkmadın yurt dışında.
Bana mı diyorsun?
İkimiziz.
Olsa, öyle bir fırsatım olsa gitmem.
<laughs> Evet. Yani demek ki seyahati sevmiyorsun.
Çok severim de zaman olsa vallahi gitmem ya.
Niye yaslanıyorsun lan arabaya?
Abi pardon, ben senin olduğunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum senin olduğunu. Çok özür ya. Çok pardon.
Benim değil zaten de bir daha yaslanma, tamam mı?
Başkanım hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun diliyoruz.
Allah razı olsun. Maç bitti değil mi lan?
Bitti başkanım.
Daha atmazlar değil mi lan?
Atmazlar başkanım.
Gülşen Hoca eksi bir. İsmail Hoca sıfır. Burcu Hoca eksi üç. Kudret Hoca. Fikri Hoca kırk dokuz.
Ah be!
Pardon. Sağa yanaşabilir miyim?
Bağa mı yanaşacaksın? Nasıl teklif be?
Sağ hanımefendi, sağ. Müsaade ederseniz sağ tarafa yanaşıp eşya yükleyeceğim.
Abi merhabalar.
Ana! Sen şey değil misin lan? Hele dur söyleme dur. Televizyona çıkıyor hani. Şeyle iki arkadaşım var. Üçün biri. Hatırladın.
Gelelim en en dangoza. Bütün soruları doğru yapmış, adını yazmamış kağıda. Hangi andavallı bu acaba? Hangi aklı havada? Cevap anahtarıymış bu, dur. Ha, be, benim bu ben. Hı.
Soldan sağa dokuz harfli bağırmak isteyip bağıramadığınız, gece uykunuzda üstünüze fil gibi çöken, boğazlanıyormuş gibi hissettiren şey. İlk üç harfi K A R. Karım. Dokuz harf dur. Karıcığım, karıcığım.
O benim bir milyonluk helikopteri pistte güzel bir yere park et. Onun aynasını da kapat, uçaklar koparmasın şimdi. Tamam. Engin benim şoför.
Karşıma çıkma, ağzına sıçrarım. Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz. Suratsız. Söyledikçe hoşuna gidiyor değil mi?
Koronavirüsle mücadelede sokağa çıkma kısıtlaması. Vatandaşlar
Sokağa çıkma kısıtlamasında sürerken evet Show Haber muhabirlerinden Kemal Bey'le beraberiz. Kemal Bey, çalışmalar nasıl gidiyor? Yoğun koşturmacaya devam. Oynuyoruz.
Et sever misin et?
Severim.
Ha? Gel seni lokantaya götür. Gel seni şöyle lokantaya götüreyim. Kursağımıza kadar antrikot sokak. Ne dersin? Ha?
Ne haber ya? Ayıkana iyiyiz, ayıkamayana halüsinasyon kardeş. Baksana asayı alan kabadayıyım diye geziyor baba. Farkındayım abi. Her şeyin farkındasın ama hala gençlik parkındasın Vesli. Nasıl olacak?
Hayır, ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Hayır, ölmedi.
Ölmüş olabilir.
Ölmedi.